Bu bir devrim.
Eski koltuk takımı deyip geçmeyin. Yeni koltuk takımı deyip de geçmeyin. Böyle bunlardan alacaksınız, parayla gelin. Kıtırtına kurban oldum onun çekyatı. Ne de güzel onu açarken çıtır çıtır kıtır kıtır sesler çıkartırsın. Ona hepimiz hastayız ya. Bankamızdan vadesiz hesap açtıran.
Tekrar alıyoruz.
Banka kartınızın şifresini mi unuttunuz? Annenizin evlenmeden önceki soyadı ile dayınızın evlenmeden önceki soyadı aynı. Dayınız, dayınızı arayıp sorarız. Dayınız da bizde. Dayınız da bizim bankamızda. Çekyat açarken iki kıtırt tam açar, bir kıtırt kitler, geri aldırır onu, böyle kaldırır. Bazayı mı?
Kestik.
Baza çekyatın amcaoğludur. Şampuanımızla kepekli saçlara son. Ama kepekler kaybolmadı mı o zaman görmezden gelme taktiğiyle de yok edebiliriz. Sonuçta sevmediğimiz insanları da yolda görmezden gelerek onlardan kurtulduğumuz da olmuyor mu? Bankamatik kartınızın şifresini mi unuttunuz?
Tekrar alıyoruz. Üç, iki, bir.
Çekyatlarımız yeni kumanda söyleme özelliğiyle artık eskisinden çok daha hünerli. Mikrodalga fırınlarımız her zaman tabaklarıyla beraber yemeği ısıtırken tabak soğuk kalıyor. Şimdi yeni mikrodalga fırınlar tabakları da ısıtıyor ve tabağı da yiyebilirsiniz.
Kestik.
Artık tabaklarımız da buz gibi değil, sıcacık. Tabakta mı yemek istiyorsunuz da onu ısıtmaya çalışıyorsunuz? Ne olacak soğuk olsaydı? Uğraştırdık, uğraştırdınız bizi. Şimdi kredi kartınızla yapacağınız alışverişlerde ilk üç ay ben de gelsem ne olur? Evde hiçbir şey kalmadı. Undan kokoreçe, tereyağından karpuza anca beraber gidelim de şu alışverişten bir şeyler alsak hep beraber.
Bu bir devrim.